Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den muhteşem photoshoplar getirdik. Dizi sevenler çiftimizi böyle görmek istedikleri için birbirinden güzel photoshoplar yapmışlar. İşte bu görüntüleri sizlere sunuyoruz. Tabii ki herkes yılbaşı özel fotoğraflar bekliyorlar ve umarız yılbaşı yaklaşınca böyle görüntüler görebiliriz. Herkes Eda ve Serkan çiftine bayılıyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'i gerçek hayatta da böyle görmek istiyorlar. Fakat onlar açıklamalarında sadece arkadaş olduklarını ve işlerini yaptıklarını açıkladılar. Umarız ilerleyen zamanlarda çiftimiz gerçek hayatta da aşk yaşar ve tabii fanları buna çok sevinir. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşünceye dek.